İlme çok önem vermemiz lazımdır. Çünkü Allah bir insanın hayrını istemişse önce dinde bilgi sahibi yapar. Ve basarahu bi'uyubi nefsihi. Sonra nefsinin hatalarını ona gösterir. Sürekli kendi nefsinin hatasıyla uğraşır. Onun için biz ilmi sohbetlere önem vermemiz lazımdır. Biz cahil kalmamamız lazımdır. Men gada ila mescidin min mesacidillah. Bir insan herhangi bir Allah'ın camisine, bir Allah'ın evine gidip de la yuridu illa en yetealleme ilmen ev yuallimehu. Maksadı odur ki illa gidip kendine ilimden bir şey öğrenecektir. Ve öğrendiği de din kardeşlerine anlatacaktır. Bu insan bunu yaptığı zaman lehu ecru haccetin tammetin haccetuhu. Bir insan için bir haccın sevabı vardır. O hacda kamil bir hac. Demek ki biz tevbe aldıktan sonra da gidip de dinimizi iyice öğrenmemiz lazımdır. İlme önem vermemiz lazımdır. Biz cahil olarak kalmamamız lazımdır. Kendi gücümüzde, kendi gücümüz çerçevesinde biz gidip dinimizi öğrenmemiz lazımdır. Her bir defada biz dini bir dini meseleyi öğrenmek için eğer biz bir sohbete gidiyorsa bunu bilmemiz lazım ki bir haccın sevabına nail olmuş oluyoruz. Ravahu Tabarani, bu hadisi İmam Tabarani rivayet ediyor.